Kur'an'ı anlamanın üç tane ayağı var. Lafız, mana ve maksat. Aslında burada lafız ve mana maksadı anlamak için birer araçtı. Çünkü esas olan maksattır. Allah'ın burada murad olarak ele aldığı ve gerçekleştirmek istediği şey maksattır. Çünkü tarihi süreç içerisinde bütün vahiylerin inişinin bir maksadı vardır. Ama dönem, tarih, insan algısı farklı olduğu için o maksadın gerçekleşmesinde gelen lafızlar, gelen manalar farklıdır. Tevrat'taki ifade edilen eğitim metodolojisi, İncil'de ifade edilen eğitim metodolojisi ve Kur'an'daki ortaya konulan eğitim metodolojisinin birbirinden farklı olmasının temel sebebi maksadı gerçekleştirmek için mana ve lafzın farklı oluşundan kaynaklanır. Maksat, Kur'an'ı anlamada lafız ve mana kadar hatta en önemlisi maksattır değerli dostlar. Maksat, Allah'ın vahiy aracılığıyla insanlıktan beklediği hedef ve gayedir.